Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle beraber Getting Over It oynayacağız. Evet. Uzun zamandır video gelmiyor. Nedeni derslerden dolayı genellikle. Bu normalde bu videoyu kaç kaç e, kaç gün denediysem bu oyun beni sinir krizi geçirttirip durdu. Ondan dolayı da atamadım. Biraz ilerledim. İlerlettim yani ileriden başlattım. Çünkü zaten video uzun oluyor. Ayrı zor oyun. Bağırttırıyor insanı. Bu oyunda güzel gittim deyince genelde gidiyorsun. Ya aşağı düşüyorum. Ama bir dakika. Evet. Bu oyunu çekmek istemiyordum da yani. Güzel oyun aslında da çok sinir bozuyor. Bir dakika lan. Hadi. Çekici çok garip grup şey yapıyor ha. Şöyle birazcık kaysak. Kaysak birazcık şöyle. Bir dakika. Efendim, videodayım. Evet. Kapıyı da kapatması çok güzel. Devam edelim. Bir dakika ya. Evet. Geldim. Bakalım bugün ilerleyebilecek miyiz böyle güzel ya? Yapmayacağım, boş ver. Oha ya. Düştüğüm yere bak. Ya koltuk. Koltukla dönüyordum. Kolum takıldı. Şey yapamadım ya.
Ben bu oyunu yaparım yaparım diyordum videolardan izleye izleye. Gördüm. Ya sonra. Ya. Oyun çok geriyor insanı yalnız. Ya çok mutluysan bile o gün artık o günün şu mouse'a mouse da çok <laughs> berbat. Neyse ama klavyeden iyidir değil mi yani? Klavyede nasıl oluyordur ki? Ben bir seçenek daha vardı galiba, o klavyeydi de. Bu oyun gerçekten bayağı zor ha. Çekicin ayarı yok çünkü. Çekiç şöyle indir. İndir diyorum. İndir diyorum ha. Şöyle koy kendini şuraya. Hadi. Hadi. Ben bir kere şu ağaca şey yapayım dedim. Ağaca şey yapılmıyormuş, düştüm. Tamam, bayağıdır gelmiyorduk. Hiçbir şey demeyeceğim çünkü yapma. Hı. Nazar falan değiyor, düşüveriyoruz. Burası kolay. Bu da biraz öteleri zor. Çekivereyim şu videoyu da artık. Gideyim ya. Gına geldi şu oyunun çekmekten videosunu. Çekici ileri atarak düşüyorum çünkü öyle bir geriye atıyor ki. Tamam. Şurayı nasıl geçeceğimi anlayamamıştım ben. Ama anladım sonra. Tutun, tutun. Tutun, tut, tutun ya.
Sonra da videoyu deli gibi bağırıyorum videoda. <laughs> Önceki videoda zaten ayrı çık çıkmış sesim. Hava da bozuk zaten. Keyfim de yok. Ben giderim İstanbul. Hadi geç şurayı artık. Hı. Düştüm ya. Odaya dalıp dalıp duruyorum. Yahu. Neyse en azından burada tıkanmak daha iyi aşağıda tıkanmaktansa. Buraya geçeriz de aşağısı daha zor. Bence oyunun en zor kısmı burası diye düşünüyorum ama bir tane daha yer var. Kameraya falan bir şey yapıyoruz galiba. Bir de orası var. Ha. Sonra da çok bağırıyorum videoda ya. Ya yeter. Sensitivity fulleyeceğim. <gasps> Korktum. <sighs> Tamam. Hiç ağzımı bile açmayacağım. Evde tek olsaydım çığlık atardım da.
Şu mouse'u çok şey oluyor ya. Yer kalmıyor. O kadar döndürüyorum ki. Sensitivity, sensitivity, sensitivity. Hassasiyeti mi fullesem? Sensitivity ben fitifti artık. Ne diyorum? Hassasiyeti fullesek ama öyle de çok şey oluyor ya. Ya nereye tutunuyor? Burada tıkanmayı, tıkanmayı seviyorum en azından. Çünkü alt, altta tıkanınca daha kötü. Ben burayı geçmiştim ya. Ne güzel. Tekte geçmiştim de. O da bir ay önce yine video çekerken yine atamadım o videoyu da. Bir insan kazanın içine neden girer ya? Uf, çok in, fazla indi sanki de düştüm sandım ya. Bir insan neden kazanın içine girer? İyi mi bak? Sakın. Tam sorgulamıyorum. Ne alt yersen ye de. Çekicine de mukayyet ol. Evet. Tamam. Fazla yer açacakmışız galiba. Sakın. Bismillahirrahmanirrahim. Düşersem geri dönüşü olmaz. Bu ne oğlum? Oh. Şimdi eşyaların üstüne çıkacağım. Ne, neyse. Buradan direkt düşmüyoruz da en azından. Direkt düşmüyoruz. Direkt düşmüyoruz. Direkt düşmüyoruz. Of. Çok gerdi oyun ya. Hayır. <laughs> Az kaçak korktum. Ne? Nasıl bir ses? Of.
Burayı hızlıca geç, geçince düştüm yere bak, çok iyi. Çok maşallah diyelim. Aman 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 yapma. Hadi bir turbo. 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 Oh, oy. Bir an düştüm sandım. Takıldığım yerlere bak, şaka gibi. Hızlıca. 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 No hızlıca. Düştüm sandım. Aşağısı şey direkt en aşağı atıyor. <sighs> Sakin. Ya sabır selamet. Al bu mouse'u da kıracağım ha. Sinirden artık. Ya sabır. Ya sabır. Oyun gıcıklığına yapıyor. Nasıl düştüm ben mesela demin o tepeden öyle? Aa, kastı oğlum ya. O B S açınca neden bu kadar kasıyor? İnternet kafe çekeyim dedim, onda öyle bir kastı ki zaten. O B S'den çekmeyeceğim herhalde artık videoyu. Ya da yan monitörden mi açsam kaydı? Ay. Hadi be. Tutun be.
Tamam tamam. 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 Hiçbir videoda herhalde böyle ikinci kez çıkamamıştım. Ya da oraya çıktıysam ben kaydı kapatmışımdır kesin. Hadi. Allah'tan müziği kapatmışım da. Kazanın içinden nasıl akıp duruyor ben anlamadım. Millet rekor kırıyor oyunda, ben daha şurayı geçemedim ya. Adamlar burayı üç saniyede geçiyor bazıları. Tamam. Çok gerildim ya. Bir daha düşersem kapatırım videoyu. Da... Ya. Ne? Neden? Ne yapıyor, bir şeyler deniyor bu adam ya. Çeki, çekiç de artık kırılmadı. Çekiç de kırılmıyor, ben anlamıyorum. Normalde bir çekici bu kadar yapsam var ya, herhalde uydurup kıydırıp balyoz almış, bir kırılmak bilmedi. Oha. Zıplamaya gelmedik. Oyunu bitirmeye geldik, hadi. Hadi. <laughs> Tamam. Sakin. Aynı yer bak. Hadi be. Hadi. Tüm havayı çektim herhalde.
Hadi ya. Neden diziyorlar ki böyle her şey üst üste? Biz neden böyle her şey üst üste dizilmiş bir yerden çıkmaya çalışıyoruz ya? Hayır bak, her geçemeyen yoktur diye düşünüyorum burayı benim dışımda. Ya geçemeyen illa vardır belki de. Ben öyle düşünüyorum. Bak bu sefer geçeceğim. Daha zor yerler var oğlum. Ben burada böyle zorlanıyorsam. Çok uzun oldu video ya. Kaç dakika bilmiyorum da. Şu kaydırak, kaydırak, kaydırak. Kaydırağa çekici dokun, aha, dokundurdum şimdi. Hadi, hadi, hadi. <gasps> Tık. Hadi bak tık, tık. Oh, no. No, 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 no. No, no, no. Sakın. Ay dur. Dur. Ay, bir dakika. Tamam ben yapacağım ya. Yayılayım biraz şöyle. Hadi be. Bu video da güzel ya. Konuşmayı unutmadım. Bazen konuşmayı unutuyorum. Videoda. Ee, hadi. Sakın. Bir yapamadım ya.
Hadi. Sakın. Bence ben ikinci kez çıkmayacaktım buraya. Oyun da kasmaya başlıyor O B S'i açınca ya. O B S. Gidiyorduk az daha. Çekici bu tarafa atmasaymışım. Hadi. Çocuk var orada bir tane. Bilmesem var ya, ona takılsaydım çok kötü olurdu. Adam da yukarı bakıyor bak. Ben burada can çekişiyorum. Tamam. Burada bir tık kriz geçirebilirim. Kameraya falan bir şey yapıyorduk sanki burada. Lan. Tamam tamam, çok düşmedik. Çok düşmedik, rahat. Bu sefer ölümünü oynayacağım. Şey, çekiç. Oğlum. Bir benim başıma gelebilirdi. Oğlum çekiç gitti. Ana. Çekiç. Şöyle çıkıyor mu?
Of ya. Cidden benim başıma gelirdi ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.